Onlar birer ikizdi. Birbirlerine tıpatıp benzeyen iki kız çocuğu. Kahkahaları aynıydı. Kalpleri aynı ritimde atardı. Ama bir anda her şey değişti. Bir anlık dalgınlıkla. Birisi kayboldu, diğeri büyüdü. Ama içindeki eksiklik hiç büyümedi. Hep bir parçası eksik gibiydi. Yanından hiç ayrılmayan bir gölge gibi. Kayıp olan ikiz başka bir dünyada büyüdü. Korkunun, belirsizliğin içinde. Okulda hep farklıydı ve bir kız ona sürekli zorbalık yapardı. Alay ederdi, incitirdi, yere düşürürdü ve bir gün yere ittiğinde olan oldu. Kolundaki doğum lekesini gördü. Tıpkı çocukken kardeşinde olan işaretin aynısıydı. Dondu kaldı, yaklaştı ve ilk kez kalbi yeniden tamamlandı. Ama bu mutluluk uzun sürmedi. Küçükken onu kaçıran adam geri döndü. Onu tekrar almak istiyordu. Ama bu kez yalnız değildi. Kardeşini korumak için her şeyini ortaya koydu. Dimdik durdu. Bir dişi aslan gibi. Ve sonunda adam yakalandı ve hapse atıldı. Sonunda tekrar bir aradaydılar. Sadece yüzleri değil, kalpleri, sevgileri ve onları birbirine bağlayan o güç.